Caner, yavrum.
Caner sünnet olmuş babaanne.
Ne? Ay başıma gelenler.
Aman ne büyütüyorsun anne. Nasıl olsa yapacaktık. Şimdi oldu, bu da aradan çıktı işte.
Peki ben?
Mecburen sen de olacaksın. Babam senin için de konuştu.
Ya.
Ama istersen Fikret Hanım halleder.
Deniz, çok ayıp.
Şaka yapıyorum.
Vah yavrum, vah garip çocuğum. Böyle mi olacaktı? Anneciği nasıl da heves ediyordu bunların sünnetini. Ne hayaller kuruyordu.
Anne tamam.
Bayılttılar mı?
Kocaman iğne yaptılar. Sana da yapacaklar.
Deniz yeter. Hadi başına toplanmayın hadi.
Çok canın acıdı mı?
Sorduğu soruya bak. İçine oturmuş çocuğun. Hala içini çekiyor yavrucak.
Pantolonu kesip çıkardılar. Fermuara sıkışmış tabii.
Caner'cim, nasıl oldu anlayamadım. İsteyerek olmadı biliyorsun. Çok özür dilerim, çok. Ben size bir şeyler hazırlayayım.
Olur.
Şefkat yok ki. Annelik nedir bilmiyor tabii. Hart hurt zart surt hareket ediyor.
Daha iyi olacak. Hiç ağrın kalmayacak.
Ben ne zaman olacağım baba?
Yarın konuşuruz. Hafta sonu yan yana yatarsınız artık abi kardeş.
Sünnet düğünde yapacak mıyız baba?
Yaparız tabii.
Ben senden daha önce sünnet oldum.
Ben senden önce olacaktım ama seni bekledim oğlum.
Ben senden daha önce erkek oldum.
Zırlarken erkek gibi değildin ama. Ah acıyor acıyor.
Hiç de bile.
Baba gitme. Şu sünnet düğününü konuşalım. Nerede yaparız?
Herkesi çağıralım, bir sürü hediye gelsin.
Hı hı.
İlgilenen yok ki. Bari bir işe yara değil mi?
Bir şey mi istediniz?
Aman yok, ne isteyeceğim senden?
İyi tamam. Yatın şimdi, yarın konuşuruz. Hadi.
Dışarıda havalanıyor. Anca havalanıyor zaten. Başka bir işe yaradığı yok.
Kusura bakma. Birden panikledim. Kaba davrandıysam özür dilerim. Oğlan birden öyle bağırınca kıyamıyor insan ya. Senin ne kabahatin var ki, kaza işte. Rahat durmuyor durduğu yerde, olacağı varmış.
Ben gitsem
Nereye?
herkes için daha iyi olacak. Denedim ama zorla olmuyor. Kimse beni istemiyor bu evde.
Pişman oldun. Değil mi? Pişman oldun.
Öyle değil.
Ben sana demiştim. İyi düşün, öyle kararını ver diye. Ne oldu şimdi? Çocuk oyuncağım bu.
Ama anlamıyorsun.
Çok iyi anlıyorum Fikret Hanım. Gayet iyi anlıyorum. Böyle olacağını da biliyordum zaten. Öyle olsun. Gidene dur diyemem.
Tahsin, nereye oğlum? Nereye dedim oğlum?
Cehennemin dibine.
Tahsin! Bir huzur vermedin. Ayıp, ayıp.